Herkese merhaba, ben Pınar Akça, Nako İplikleri YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sizlerden gelen talep doğrultusunda bugün beyler için çok güzel bir model çalışacağız. Bu elimde görmüş olduğunuz hem bere hem de boyunluk olarak kullanılabilecek spor ve şık bir aksesuar öreceğiz birlikte sizlerle. Bu aslında unisex bir model. Sadece beylere değil kadınların kullanımında da gayet uygun. Çok şık duruyor. Kafada duruşu da inanılmaz güzel. Bere olarak kullanmak istemezseniz zaten şuradaki bağcığını açarak boyunluk olarak da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Örümü inanılmaz basit. Çok ciddi örgü bilmenize gerek yok. Bu videoyu izleyerek ve adımları dikkatli takip ederek sizler de bu bere ve boyunluktan rahatlıkla örebilirsiniz. Kullandığım ipliği hemen şöyle göstermek istiyorum kısaca. Nako Doğa Dostu Klasiği kullandım. Örümü inanılmaz keyifli bir ip. Zaten içinde de böyle minik renkli ip parçalarıyla keyifli bir hale gelmiş. Birazdan ipimizi detaylı olarak sizlerle birlikte zaten tanıyacağız ve göreceğiz. Kullandığım tüm malzemeler her zamanki gibi videonun açıklama kısmında yer alacak. Bu malzemeleri ve daha fazlasını nako.com.tr adresinden hem inceleyebilir hem de online olarak sipariş verebilirsiniz. Tabii ki bizleri tüm sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de lütfen unutmayın. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Bu örümü gerçekten çok basit olan modelimize bir an önce geçelim ve video sonunda bu bere ve boyunluktan örmüş olarak burada sizlerle buluşalım istiyorum. Bugün yapacağımız bere boyunluk projesinde kullandığım Nako Doğa Dostu Klasik ipini sizlerle birlikte şöyle yakından inceleyelim istiyorum. Benim kullandığım renk bu gri içinde minik renkli iplerinde olduğu çok modern bir renk. İnanılmaz bir renk skalası var Nako Doğa Dostu Klasik ipinin. İnternet sitesinde hem diğer renkleri detaylı olarak inceleyebilir hem de online olarak sipariş edebilirsiniz. %100 geri dönüşümlü bu ipimiz. Hemen şöyle diğer özelliklerine de bakalım istiyorum. 100 gramlık ve 195 metre uzunluğunda Nako Doğa Dostu Klasik. 3 numara tığ önerilmiş kullanım için. 4 ya da 5 numara şiş kullanabilirsiniz denmiş. Ama diğer projelerden de hatırlarsınız benim elim biraz sıkı. Dolayısıyla ben bu proje için 6 numara şiş tercih ettim. Siz de kendi elinize göre şiş ve tığ numarasını tabii ki büyütüp küçültebilirsiniz. Bugün kullanacağımız Nako Doğa Dostu Klasik ipini başka alanlarda da tabii ki kullanabilirsiniz. Bere, atkı projelerinde kullanacağınız gibi hırka, kazak, yelek ya da çeşitli başka ev aksesuarlarında da tabii ki değerlendirebilirsiniz. Dokusu gerçekten çok güzel. Ben çok keyifle de ördüm. Bu minik renkli ipler de ipe gerçekten hem bir hareket hem de bir hoşluk kazandırmış. Şimdi sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum ve bere boyunluk projemize bir an önce geçelim istiyorum. Bere boyunluk yapımına başlarken şişimize 85 tane ilmek atarak başlıyoruz örgümüze. Ben öncesinde 85 ilmeğimi attım. Şimdi sizlerle birlikte örmeye başlayacağız. Başlangıçta 10 sıra kadar bir düz bir ters olarak lastik bölümünü öreceğiz sizlerle. Hemen şöyle ilk ilmeğimizi her zamanki gibi boş alıyoruz. Bunu düz kabul edip ipimizi ters yöne alarak ters örüyoruz bir ilmek. Ve sonra yine düze alarak düz örmeye Devam ediyoruz 3. ilmeğimize. Ve dediğim gibi bir sonraki ilmekte de terse geçip bu sıra sonuna kadar bir düz bir ters şeklinde örgümüzü tamamlıyoruz. İlk sırası her zaman örmesi zordur. İlmekler tabii ki attığınız ilmekler sıkıysa zorlanabilirsiniz ama bir sıra sonra artık örgünüz hem rahatlıkla yol alabilir kıvama gelir. Attığınız ilk sıradaki ilmeklerin çok sıkı olmaması da tabii ki sizi işinizi kolaylaştırır. Şöyle hemen bir düz bir ters olarak tüm sırayı örelim. Evet, ilk sıramızı tamamladık. Şöyle gösterelim. Lastik örmeye devam ediyoruz. İkinci sırada da ilk ilmeğimizi şöyle hemen şişimize boş bir şekilde alıyoruz. Ve sıradaki ilmeğimiz düzde düz örüyoruz. İpimizi terse alıp ters ilmeğimizi örüyoruz. Ve düz üzerine düz, ters üzerine de ters olacak şekilde tüm ilmeklerimizi sıra sonuna kadar örüyoruz. Dediğim gibi lastikte ben bir düz bir ters ördüm. Bu sizin tercihiniz. İki düz iki ters de örebilirsiniz. Görüntü itibariyle hangisi hoşunuza gidiyorsa öyle tercih edebilirsiniz. Ben böyle bir ters bir düzü daha yakıştırdım bu modele. Tercih tamamen size ait burada. Sıra sonuna kadar gelelim. İkinci sıra sonunda da yine lastiğimizin artık oluşmaya başladığını göreceğiz. İkinci sıramızı da tamamladık. Şöyle hemen minik minik artık görünmeye başladı. Bakın lastik şekil almaya başladı. Düzler, tersler ortaya çıktı. Lastik kısmını 10 sıra boyunca, yani şu düz kısımda görünen şu minik okları sayarsak eğer 10 tane bu oklardan olacak şekilde öreceğiz. Ve sonra artık modelimizi kurmaya başlayacağız. Lastik kısmını 10. sıraya kadar, yani 10 tane olacak şekilde örelim. Ve artık modelimizin başlangıç kısmında sizlerle burada tekrar buluşalım. Lastik kısmımızda 10. sırayı da tamamladık. Şöyle hemen önden şu minik okları sayarsak 10 tane olması gerekiyor demiştik. 10 tane yaptık ve şimdi artık modelimizi kurmaya başlayacağız. Modelimizin özelliği akordeon şeklinde örülmesi, yani düz ve ters sıraların arka arkaya gelerek beremize bir hareket kazandırmasını amaçlıyoruz. Şimdi hemen örgümüzün düz olarak tüm sıraları, yani 85 ilmeğin tamamını bu sırada, bu ön tarafta düz olarak öreceğiz. Bakın ilk ilmeğimizi şöyle boşta düz aldık. Hemen bütün sırayı tamamını düz olarak örüp sıra sonuna kadar geliyoruz.
Düz kısmı tamamladık. Şimdi örgümüzün arka kısmındayız. Bu sırayı da tamamen ters olarak öreceğiz. Şöyle bir sıra daha ördükten sonra artık modelimizin ufak ufak ortaya çıktığını sizler de göreceksiniz. Bu sıra sonuna kadar da tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz ve sıra sonuna kadar geliyoruz. Evet, ben arka planda 1-2 sıra daha ördüm. Modelin daha net görünmesi için şöyle sizlerin karşısına geldik. Bakın, örgümüzün ters yüzünde bütün ilmekleri ters olarak ördük. Düz yüzünde ise yine bütün ilmekleri düz olarak ördük. Yaptığımız başka hiçbir şey yok aslında. Lastik kısmının üstünde öreceğimiz model düz kısımda düz, ters kısımda da ters örülerek tamamlanıyor. Bu blokları istediğiniz ölçüde büyütüp küçültebilirsiniz. Ben 6 ya da 7'li sıralar şeklinde düşünüyorum. Şu an ben şuradan sayarsak eğer 2, 4 sıra ters örgü görünüyor. Yine buradan da aynı şekilde 4 sıra düz örgü görünüyor. Ben şöyle 3 sıra daha ters örgü ya da 3 sıra daha düz örgü şeklinde öreceğim. Toplamda 7 sıra olmasını istiyorum. 7'li bloklardan sonra da örgümüzün bu defa yönünü değiştireceğiz. Örgümüzün ters yüzünde düz, düz yüzünde de ters örerek bu bloklar arasındaki geçişi modelimizde kuracağız. Şimdi dediğim gibi 4 sıram var. 3 sıra daha öreceğim ve ikinci blokta da sizlerle birlikte burada nasıl örüldüğünü birlikte yaparak göreceğiz. Evet, 7 sırayı tamamladık. Örgünün hem önden hem de arkadan 7 sıra olduğunu görüyoruz. Şimdi blok değiştireceğiz. Blok değiştirmek demek şu: örgünün ters yüzündeyken artık düz yüzünü öreceğiz. Düzdeyken de ters olarak örgümüzü devam ettireceğiz. Yine 7 sıra. Bu 7 sırada bir değişecek. Yani şu an ne yapacağız? Aslında şu an örgünün ters yüzündeyiz ve örgüye ters olarak devam etmemiz bekleniyor ama hayır, blok değiştireceğimiz için biz artık bu sıradan sonra ve 7 sıra boyunca örgünün ters yüzündeyken düz öreceğiz. Düz yüzündeyken de ters öreceğiz. Bakın, bu sırayı sıra sonuna kadar düz bir şekilde örüp bitireceğim. O zaman daha net anlaşılacak. Şöyle hemen hızlıca sıra sonuna kadar düz bir şekilde örelim. Evet, blok değişimini yaptık. Bakın, ilk sıra artık bloğun değiştiğini görebiliyorsunuz. Ne yapmıştık? Ters yüzündeyken bir sıra boyunca düz ördük tüm ilmekleri ve örgüyü ters çevirdiğimizde de şu an aslında bu ilmeklerin ters olarak göründüğünü biz de görebiliyoruz. Şimdi ne yapıyoruz artık? Tersten örülmüş ilmeklerimizi biz de bu sırada artık ters olarak devam ettiriyoruz. Yani 7 sıra boyunca bu sefer değişen yüzlere ayak uydurarak ters örgüyü ve düz örgüyü farklı taraflarda sıra sonuna kadar örüp bitiriyoruz.
Yine 7 sıra boyunca, yani sıraları saydığımızda 7 sıra olacak. Bütün blokların eşit görünmesi ve muntazam görünmesi için bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle göstereyim hemen. Bakın ikinci sıramı örüyorum. Tersten bakınca da artık bu ilmeklerin burada düz olarak göründüğünü görebiliyorum. Şimdi sıra sonuna kadar dediğim gibi bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Örgünün arka tarafında bu sefer düz öreceğiz ve gitgellerle düz ve ters olarak 7 sıra boyunca bu bloğu da bitireceğiz. Sonraki blokları da yine aynı şekilde örgünün bu sefer yönlerini değiştirerek düz tarafını ters, ters tarafını da düz örerek bloklar arasındaki geçişi sağlayacağız. Şimdi örmeye devam edelim ve kaç blok öreceğimizi birazdan sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet, beremizi ördük. Bere ve boyunluk daha doğrusu. Şöyle bloklarımızı tamamladık. Şöyle açarak sizlere göstermek istiyorum ve sayalım birlikte istiyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 sıra blok ördük. 7'şer sıra ters ve düz örgü şeklinde arka arkaya bloklarımızı örüp bitirdik. Şimdi beremiz aynı zamanda boyunluk olarak da kullanıldığı için herhangi bir eksiltme yapmıyoruz. Yani başlangıç ilmek sayımız neyse bitirirken de o kadar ilmekle örgümüzü bitirip tamamlıyoruz. Ama aynı zamanda boyunluk olarak da kullanıldığı için bitirirken direkt kesme işlemi yapmadan önce yine şöyle bir parça lastik örerek beremizi tamamlıyoruz. Başlangıçta hatırlarsınız 10 sıra lastik örmüştük. Bir ters bir düz. Bitirirken 10 sıra örmemize gerek yok ama ben 6-7 sıra kadar bir lastik örmeyi diyorum. Hem daha muntazam durur hem lastik kendini gösterir. Dediğim gibi boyunluk olarak kullanılacağı için o kısımda bir lastik görüntüsü daha muntazam ve daha hoş bir görüntü olacaktır. Şimdi bir ters bir düz lastik örmeye hemen başlıyorum. 7 sıra kadar öreceğiz ve beremizi 7 sıra lastikten sonra kesip tamamlayacağız. Lastiğimizi 7 sıra ördük, beremizi tamamladık. Kesme işlemine geçeceğiz ama ondan önce kısaca bir şey söylemek istiyorum. Az önce söylediğim gibi bu hem bere hem boyunluk olarak kullanılabilecek bir model. Dolayısıyla biz eksiltme yapmadık. Düz bir parça şeklinde ördük ve kesme işlemimizi de yaparken başlangıç ilmeğimizde aynı sayıda ilmeğimiz var şu an şişte. Ama siz eğer ben boyunluk olarak kullanmak istemiyorum, sadece bere olarak kullanmak istiyorum ve yukarıya doğru da daha dar bir form istiyorum derseniz lastiğe geçtikten sonra 5 ilmekte bir ya da 6 ilmekte bir eksiltme yapabilirsiniz. Çok sık olmamak şartıyla.
Böylece uç kısmını daha azaltmış olursunuz. Ama dediğim gibi biz boyunluk olarak da kullanacağımız için hiçbir eksiltme yapmadık. Şimdi hemen kesme işlemine geçeceğiz. Kesme işlemine geçerken birden fazla yöntem var kesmek için örgüyü. Ben genelde şimdi yapacağım yöntemle kesiyorum. İlk ilmeğimi her zaman boşalıyorum. Bakın ikinci ilmeğimi örüyorum ve ilk ilmeğimi ikinci ilmeğin içinden üstünden geçiriyorum. Sonraki ilmeğimi tekrar örüyorum. Düz örüyorum bu arada. Lastik kısmındayız ama düz ters örmüyoruz artık. Kesme işlemindeyiz çünkü. Bir daha geçirdim bakın. Sıradaki ilmeği de yine aynı şekilde şöyle örüp öndeki ilmeğimi onun üzerinden geçirip kesme işlemini yapıyorum. Şöyle birkaç kere daha yapalım birlikte. Bir tane bir alıp da kesebilirsiniz. Bu şekilde de kesebilirsiniz. Tabii ki size kalmış. Ben bu şekilde kesince daha muntazam durduğunu düşünüyorum. Bazı örgülerde tabii bir tane ilmek almak gerekiyor ama bu şekilde düz biten örgülerimde genelde bu kesme yöntemini kullanıyorum. Bereyi yaparken bir yumak kadar ip gitti. Birazcık daha fazla hatta. Ama siz daha küçük birine, yani yetişkin bir erkeğe değil genç birine yapacaksanız bu bereyi daha az ilmekle başlayabilir ve o blokları az sayıda örebilirsiniz. O zaman bir yumak yetecektir size. Benim bir yumaktan birazcık fazla gitti bu bere için. Böyle kesmeye devam ediyorum bakın. Evet, kestiğim yeri de şöyle sizlere göstermem gerekirse bakın şöyle gayet muntazam bir şekilde görüntü elde etmiş oluyorum. Şimdi ben kesmeye devam edeyim sıra sonuna kadar. Kesme işlemimiz bittikten sonra beremizin dikiş aşamasına geçeceğiz hep birlikte. Kesme işlemimizi bitirdik. Birazcık ipimizi uzun bıraktık ve iğne yardımıyla beremizin ve boyunluğumuzun tabii ki yan kısmına dikeceğiz. Şöyle ucuca getirip karşılıklı ilmekleri yün iğnemizle dikerek beremizi birleştiriyoruz. Berenin düzü tersi yok aslında. Siz hangi tarafın düzde hangi tarafın terste kalmasını istiyorsanız ona göre kenarlarında dediğim gibi hizalayıp berenizi dikebilirsiniz. Modelimiz zaten terste de düzde de aynı şekilde ilerliyor. Evet, beremizi diktik. Şöyle göstereyim. Bakın dikişini yaptık ve başlangıç ipimiz vardı burada. Diktiğimiz ipi Kısa kestik. Onunla da bir iki düğüm yaparak sabitledik ve dikiş işlemini bitirmiş olduk. Şimdi bu şekliyle, yani boyunluk olarak kullanırken rahatlıkla kullanabilirsiniz ama bere olarak kullanacağınız zaman bir ucunu büzmeye ihtiyacınız olacak. Salaş bir görüntü de vermek için tabii ki. Bu ucunu büzmek için de bir kordona ihtiyacınız olacak elbette. Şimdi ben böyle 3 tane uzunca, yaklaşık 2 metre uzunluğunda ip keserek 3 adet bunu böyle normal bir saç örgüsü yaparak bir kordon hazırladım. Siz istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz bu kordonu. Daha ince ya da daha kalın. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Tabii ki çok kalın olmamasını tavsiye ederim. Çünkü ilmeklerin arasından geçireceğiz bunları. Dolayısıyla çok fazla kalın bir kordon sizi zorlayacaktır. Şimdi ben böyle bir dediğim gibi kordon hazırladım. Onu böyle yün iğneme geçirdim ve bir iç bir dış yaparak kordonumu buraya örgüme geçireceğim. Yalnız şöyle yapacağım. Buradan başlayacağım. Yani dikiş kısmını tam arka ortaya getirecek şekilde şöyle şuradan başlamak istiyorum. Bakın tam ortadan ve şu kadar bir pay bırakacağım. Bu benim düğüm yerim olacak. Ve dediğim gibi bir iç bir dış yaparak geniş teyeller atarak lastikle örgünün buluştuğu ilmeklerde, bakın tam da oraya denk gelecek şekilde dikişimi şöyle yapıyorum. Büzmeden geniş geniş şöyle yaklaşık 1,5-2 santim aralıklarla kordonumu geçiriyorum. Şöyle hemen buradan bakın çıktım. Biraz da hatta uzun geldi. Hiç önemli değil. Bu hatta ucunda dekoratif amaçlı da çok güzel duracaktır. Şöyle bakın torba gibi ağzını büzdüm ve şuraya bir düğüm attım. Sıkı, yani kör düğüm atmayın çünkü sökmeniz gerektiğinde sizi zorlayacak. Şöyle normal bir şekilde fiyonk yaparak beremi büzdüm. Ben şöyle hemen kordonlarımın ucunu da şöyle kısa keseyim. Hatta biraz daha şöyle kesip şuradan bir düğüm atayım. Evet, beremiz, yani aynı zamanda tabii ki boyunluğumuz hazır. Gerçekten salaş böyle spor bir bere oldu. Zaten ipin geçişlerine bayıldım. Böyle minik minik renkler var içinde, görüyorsunuz. Oldukça da güzel bir dokusu var. Unisex bir renk bence kesinlikle. Hem erkekler hem de kadınlar rahatlıkla kullanabilir. Ben içindeki minik renklere bayıldım. Sarılar, turuncular, maviler, her renk mevcut. Çok da cici bir ip. Eğlenceli bir ip daha doğrusu. Şöyle bir beremiz hazır. Bunu istediğiniz zaman boyunluk olarak kullanacağınız zaman şöyle söküp açarak Rahatlıkla kafanızdan geçirip şöyle şurada yine fiyongunu da atıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dediğim gibi oldukça kullanışlı ve çok amaçlı bir ürün. Ben çok sevdim. Umarım sizler de benim kadar sevip benimle birlikte örmüşsünüzdür. Bir projemizin daha sonuna geldik. Ben sizlerin karşısında ördüğüm bu boyunlukla çıkmak istedim. Ama bere olarak da gerçekten çok şık bir aksesuar olduğunu düşünüyorum. Sizler de benimle birlikte eğer bu bere ve boyunluktan ördüyseniz ördüklerinizi paylaşırken Nako İplikleri Instagram hesabını etiketlemeyi lütfen unutmayın. Böylece sizlerin ördüklerinizi hem görebilir hem de paylaşma fırsatı bulabiliriz. Tüm kullandığım malzemeler nako.com.tr adresinde online olarak sipariş edilebilir. Bu hatırlatmamı da yaptıktan sonra son küçük bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Bizleri tüm sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve Nako İplikleri YouTube kanalına ücretsiz abone olarak bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Her çarşamba ve cumartesi yeni videolarımızda ve yeni projelerimizde elbette yayında ve sizlerle olacağız. Bir sonraki projede görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle ve örgüyle kalın.